Bunu ben biliyordum zaten bu arada hafifçe. Bu şey, hatta bizim chatten de birisi burada şey yapıyor. LoL'ün Türkiye'de resmi satışı da olacak. LoL kartlarının bu resmi bu arada. Amerika'da çıktı bu arada ve bitti. Stokları bitti direkt. En üst paketin, şu paketinin direkt sürümünü bitirmişler. Şunu, bu direkt toplu bound şeyle kaç 12'li box set, bunu bitirmişler, yediler böyle. Abi paket fiyatları evet yüksek. Bu set ama bu şey olarak. Niye yüksek biliyor musunuz? Türkiye'de koleksiyon kartlara vergi var. <laughs> Let's go. <laughs> Çok iyi ya. Valla Pokemon'lar da o yüzden pahalı. Pokemon'lar da mesela çok pahalıdır. Hatta Pokemon'dur, Magic'ler pahalı. İşte Final Fantasy kartları da pahalı. Yani şey pahalı, hepsi pahalı. Çünkü şey, tabii ki de gümrük falan var zaten ayrı. Üzerine bir de kartlarda da ekstra şey var. Kaç tane olduğunu bilmiyorum. O, bütün vergileri sayamam, kusura bakmayın. Bu arada bak bunlar şey. Bu direkt başlangıç seti gibi bir şey. Böyle. Bu Magic oynadıysanız Commander Deck gibi. Yani şey, Jinx'in seti gibi düşün. Bu işte Jinx'in seti, Victor'un seti. Bu ama bunlarda mesela şey çıkmıyor. Ender bir şey çıkamıyor. Bunda mesela bu Commander Deck'ler şeydir. İçinden ne geleceğini bilirsin. Bu oynamak için. Hani bunu alıyorsun, oynuyorsun. Öyle diyeyim. Hani öyle setler bunlar. Bunlar asıl booster setler şey. Allah'ım inşallah iyi bir şey çıkar. Yok, Magic oynamıyorum. Biliyorum da. Yani oynadığım bir şey değil. Topladığım da bir şey değil. Ben bir tane bundan alacağım ya. Benim biliyorsunuz bir açma bağımlılığı var. Şey yapıyor. LoL'ün kendisi bu. Evet. Yok, bu resmi. Resmi trading card game yapıyorlar. Çin'de çıktı hatta bu. Çin'de çıktı. Türkiye'de bu tutabilir, belli olmaz ya. Yani çünkü bu şey gibi. Bizim için Türkiye'de bir şeyin tutması için ne gerekli biliyor musunuz? Para da kazanabilmesi gerekli. Şey yapan, yani yapabilen kişinin para da kazanabilmesi gerekli. Yani bu koleksiyonu yapan. Bu tür koleksiyon kartlarında para kazanabiliyorsun. Çünkü hani 300 TL şeyi açıp işte yani hayvan gibi değerli bir şey kart çıkartabiliyorsun. Türkiye'de en sevdiğimiz olay o zaten. Sleeve şey ya, kartları koyduğun koruma kabı gibi düşün. Neyse, Türkiye'de de çıkış gününde getirecekler mi onu bilmiyorum ama. Onu bilmiyorum. 31 Ekim'de üründen geldikçe. Ha, çıkış gününde gelecek mi? İyi o zaman. Neyse dur, haberi konuşalım. Şimdi iki haberimiz var bugün büyük. İki tane şeyimiz var. Haberimiz var. Birisi, yıllar önce bunu söylemiştim. Ne biliyorsun, çok biliyorsun ya demiştiniz. Demiştim kısmına geliyoruz. PlayStation'ın şeyi yöneticilerinden, baş yöneticilerinden birisi işte açıklamalar yapıyor. Finansal açıklamalar yapıyor. Finansal açıklamalardan birisinde artık donanım odaklı şey yapmayacağız.
Donanım odaklı operasyon yapmayacağız. Donanım değil, artık platform odaklı operasyon yapacağız. Oyun tarafında artık donanım odaklı yapmak karlılık açısından çok mantıklı olmadığı için community, yani platform playstation markasını büyütmek ve etkileşimi arttırmak birinci rotamız diyor. Kısaca diyor ki biz her bir boku her yere getireceğiz. Türkçe meali bu. Sadece Xbox'a da değil, Switch'e de büyük ihtimalle getirecekler. Hatta bence Xbox'tan da önce Switch'e gelir bu arada bu. Aynı zamanda evet, özellikle PC için çok büyük bir artı. PC için takvimlerini de değiştireceklermiş. Takvimleri 6 aya çekeceklermiş. Her oyun için geçerli olmayacak tabii ki de bu. Ama birçok oyun için hani normalde bir seneydi ya şey takvimleri, exclusive takvimleri bir sene sonuna getiriyorlardı. Hani en iyi durumda bir sene içinde getiriyorlardı. Artık bir sene içinde değil, 6 ay içinde getireceklermiş. Ki çok mantıklı. 6 ay timed exclusive bile olmuyor artık. Hatta hani 6 ay bayağı bir şey oluyor. Sen beta testi yap, ben düzgün versiyonunu oynayayım gibi bir şey oluyor. Ya çok normal, yani mantıklı bu arada ve 6 ay şöyle de bir şey var. Ben 6 aydan da düşeceklerini düşünüyorum. Ben bunu bir sene önce söylemiştim, bence 6 aya düşecekler diye. Bence 6 aydan da düşecekler. 3 aya inecekler. Çünkü 6 ayda da bence hype geçiyor. Oyunun hani büyük hype'ı geçiyor. 3 ay bence asıl ideal limiti ama 3 ayda da sıkıntı, donanımda çok büyük düşüş yaşarlar. Satışta, donanım şeyinde. Ama o donanımda da şöyle bir şey var. Türkiye'de olmadığım, yani Türkiye gibi düşünmediğim durumda donanımda çok düşüş yaşayacaklarını düşünmüyorum. Çünkü hani 350 dolara, 400 dolara sen bok PC toplarsın. Ama konsol alabiliyorsun. O yüzden de 6 ayda da kalabilirler. Tabii ki de diğer bütün bu live service oyunlarını multiplatform çıkartıyorlar. Multiplatform'a kalsın, PC'ye de çıkartıyorlar. Helldivers gibi oyunları her tarafa çıkaracaklarmış. Hani bu şaşırtıcı değil. Yani şey yapacaklar o konuda. Durmayacaklar o konuda açıkçası. Ve hatta live service oyunları, hani Game as a Live Service, şimdi Concord diye müthiş bir şey çıkarıp geri çıkarmışlardı hatırlarsanız. O çıktıktan sonra insan şey bekliyor. Yapmayalım daha fazla demesini bekliyor. Yok, öyle demiyorlar. Diyorlar ki biz yapmaya devam edeceğiz. Hatalarımızdan ders aldık. Hangi hata onu anlamadım ama yani hatalarımızdan ders aldık. O konuda hani öğrendiklerimizi başka şeylere de uygulayacağız. Hani tabii ki de live service odaklı olmayacağız ama live service oyunları da yapmaya devam edeceğiz demişler. Ki bence doğru karar. Onu da söyleyeyim. Çünkü düzgün live service yapabildiklerini de Helldivers tarafında görüyoruz. Helldivers son dönemdeki en başarılı live service oyunlarından bir tanesi. Kendileri bir sıçtı ağzına oyunun aslında çok iyi devam ederken. Sırf Steam'de zoraki PSN zorluluğu getirip tamamen oyunun itibarını çöp ettiler belli bir dönem. Ama şimdi tekrar toparladı oyunu itibarı. Hani böyle biraz daha güzel update'ler getirdiler. İnsanlar arada geri dönüyor. O yüzden hani şey de değil. Hani kötü bir noktada da değil. Düzgün yapabildiklerini de biliyoruz. Sadece Her şeyi live service yapmak zorunda değilsin. Özellikle yani sen PlayStation'sın. Single player oyunlarla ünlüsün. O yüzden şeyde hani live service'tan da kopmayacaklar. Tabii ki de kopmayacaklar ama o dengeyi sağlamak veya single player bir stüdyoyu, Naughty Dog gibi bir stüdyoyu veya hani bu işte şeyi yapan Bond stüdyosu gidip live action yap deme. Live action, live service oyun yap deme. Anladın mı? Live service stüdyolar var zaten. Hani bunu yapmayı seven stüdyolar var zaten veya onun için kurulmuş stüdyolar var. Hani Santa Monica mesela single player hikaye yapmak isteyen bir herif. Yapma kardeşim. Onları zorlama geri zekalı gibi. Naughty Dog. Mesela Bungie yapmak istiyor. Bungie'nin yıllardır yaptığı şey zaten live service oyunlar veya live service stüdyo satın alabilirsin. Mesela Warframe'i ben hala kim niye satın almadı bilmiyorum. Gerçi Warframe'in satın alınmış bir firma. Warframe Tencent'in diye hatırlıyorum da. Hani daha büyük bir stüdyo yoinkleyebilirdi uzun bir süre boyunca. Ama yani Sony tarafında hani böyle bir şey var. Nintendo dışında şey exclusive kalmayacak. Bunu ben dediğim gibi 1,5 yıl önce söylediğimde sen bir bok bilmiyorsun olmuştuk ama oyun sektörü buraya doğru geldi. Ve oyun sektöründe işin komik tarafı bunları hep başlatan Microsoft. Oyun sektöründe şu andaki modern oyun sektörü dediğimiz oyun sektörünü kuran mihenk taşlarının hepsini ilk adını Microsoft atıyor. Ama sıkıntı Microsoft'un çok kötü PR'ı olduğu için, PR'dan kastım basın danışmanları veya şeyleri, reklam ajansları o kadar kötü ki anlatamıyorlar. Ve bunların hepsi bak şu anda bu aylık abonelik sistemi Microsoft başlatmış bir şey. Game Pass Microsoft başlatmış. Xbox Live olayını başlatmış. Bu negatif bir şey ama şey. Mesela bu Xbox One çıktığında adamlar dedi ki sizin fiziksel oyunlarınız dijital olacak. Siz bu dijital oyunları arkadaşlarınıza verebileceksiniz. Bunu o kadar kötü anlattılar ki herkes dedi ki oyunuma sahip olamayacağım artık. Şu anda onu yaşıyoruz. Steam Family o bu arada. Herkesin övdüğü Steam Family sistemini aslında daha önceden Xbox yapmaya çalıştı. O kadar kötü anlattı ki linç yedi. Bu yüzden Xbox One'ın bütün şekli cemali değişti konsol olarak. Bunların hepsinin sebebi kötü anlatmaları. Ve yani işin komik tarafı da bu. Bu şey de öyle. Hani şu anda bu exclusive'in bitme olayı. Mesela Xbox 2 sene önce dedi ki biz oyunlarımızı her tarafa çıkaracağız. Çünkü hani sadece konsol satışı bizce mantıklı değil. Biz Game Pass'ten para kazanıyoruz. Bizim asıl ittirmek istediğimiz şey yani Xbox'ın konsolu değil, Xbox'ın ismi. Game Pass, Xbox Studios bilmem hani Xbox'ın marka ismini tanıtmak istiyor dediler. Her yere çıkartıyorlar. Switch'e çıkıyor, PlayStation'a çıkıyor, PC'de Day One zaten. Game Pass bilmem ne bu. Ve Sony de şimdi geldi. Çünkü mantıklı olan o. Yani artık yani biraz şöyle mantıklı. O seviye, üst seviye hani böyle high end dediğimiz oyunlarla çok haşır neşir adam her platformda her ağasıyla istediği yerde oynamak istiyor abi. Yani her yerde oynamak istiyor.
Önemi yok. Ben Xbox aldığımda Xbox oynamak istiyorum. PlayStation aldığımda PlayStation oynamak istiyorum. PC aldığımda PC'de oynamak istiyorum. Yani limitlenmek istemiyorum. O yüzden artık hani o noktaya geldim. İnşallah save'lerimiz de ortak olacak. Cloud save olayı da oturacak. Mesela bunu CD Projekt Red ve işin komik tarafı Ubisoft çok iyi yapıyor. CD Projekt Red ve mesela Ubisoft şey yapıyor şu anda. Hani sen oyunu nerede alırsan al, dümdüz şey yapabiliyorsun. Save'ini öbür platformda oynayabiliyorsun. PC'de mi başladın oyuna? Xbox'a devam et. Switch'te devam et. Tak diye geliyor. Muazzam. Evet, mesela PlayStation'a keşke Xbox Game Pass gelse veya PlayStation tarafında da Xbox'a gelse. Çünkü iki tarafta da tercih edeceğim oyunlar var, işin komik tarafı. Ama kalırsa onu da söyleyeyim. Nintendo kalacak arkadaşlar. Nintendo oyunları exclusive kalacak. Nintendo ölse getirmez PC'ye. Çünkü Nintendo hala donanımdan bok gibi para kazanıyor. Nintendo kıpırdamaz. Nintendo bu işin hala kazananı. Birinci <laughs> Nintendo'dur. Orada iki ekip birbiriyle daha fazla 3 kuruş kazanacağız diye oluştururken Nintendo tarafı hala kafa rahat, böyle oh kapışın amına koyayım diye takılıyor. <laughs> Adamlar oğlum, adamlar kazandı değil. Adamlar hiç kaybetmedi. Yok, adamların kitlesi farklı değil. Adamlar herkese satıyor arkadaşlar. Nintendo Türkiye'de tabii ki satmıyor da Nintendo herkese satıyor. Nintendo 7 yaşındaki çocuğa da satıyor, 70 yaşındaki dedeye de satıyor. Her yere satıyor. Olmadığı yer yok abi heriflerin. O yüzden hani kapışamıyorsun. Nintendo bir de adamlar bir daha da üzücü tarafı, bir kere de satmıyor. Aynı evin içine 3 tane konsol satıyor ya. Aynı evin içine 3 konsolu nasıl sattın kral yani? Adamı 3 tane Switch aldırtmış. Bir tanesi orijinal, bir tanesi OLED, bir tane de gitmiş Animal Crossing'de sattırmış. Düşün yani. <laughs> O yüzden yani en sonunda bunun kazananı her zaman Nintendo ama yani PlayStation'ın da artık her tarafa çıkacak olması bence pozitif bir şey. Oyuncular açısından pozitif bir şey. Ben istediğim platformda oynayabilecek olmam pozitif bir şey. Belki de Bloodborne'u 30 FPS oynuyor olmam pozitif bir şey. Belki bakın çıkarırlar belki, bilemiyorsun. Belki. Belki. Yani şimdi PlayStation 5 almayın. Abi gel, alınır PlayStation 5. Çünkü şöyle bir şey var. Bu açıklama PlayStation 5 aldırtmayacak bir açıklama değil. Türkiye'de belki. Türkiye'de çünkü PC centric'tir biz hani her evde bilgisayar olmak zorundadır bir kavram var. Ama yurt dışı için bu öyle demek değil. Çünkü yurt dışında şöyle bir şey var. 300 dolara sen PC toplayamazsın. Yani 300 dolara düzgün oyun oynayabilecek bir PC toplaman ihtimalin yok. 500 euroya da yok bu arada. Hani 500 euroya çıktığında da yok. Yapamıyorsun. Hani şey yok. Öyle bir ürün yok tercih edebileceğin. En uygunu 1000 Euro'dan başlıyor. Hani ve o da hani çok da iyi değil. Yani o yüzden her türlü PlayStation her türlü satacak yani. Orada şu anda sadece adamlar artık şey yaptı. Oyunculukta hani belli bir oyuncunun doyumuna ulaştık. Şeye ulaştık. Bir duvara vurduk abi. Şey duvarına. Artık oyuncu şey yapamıyor. Yani daha fazla alamıyor. Adam diyor ki yani yok, alamıyoruz. Hani daha fazla hani insan sayısı azaldı. Aynı adamdan hani artık diyor ki aynı herif 3 tane konsol almalı. O yüzden biz Asla konsol almayacak adama ulaşmamız lazım. Yani Türkiye'deki birçok insana ulaşmaları lazım. Adam diyor ki konsol almıyor ama orada hayvan gibi oyuncu kitlesi var. Veya sadece Türkiye'de de değil yani bu tür ülkelerde, konsol almayan ülkelerde çok büyük bir oyuncu kitlesi var. Oyun maliyetleri büyüyor. Yani oyun yapmak büyüyor. Yani eskiden 50 milyon, yani 1 milyona yapılan oyun 50 milyona yapılıyor şu anda. 50 milyon olan oyun 200 milyona yapılıyor. Bu herif 6 katı daha fazla satamıyor. Fiyatını arttıramıyor. Çünkü insanlara tepki veriyor haklı bir şekilde. Diyor ki yuh 70 euro oldu. 80 euro gel bir de beni şey yap diyor. O yüzden artık adam diyor ki ben başka marketlere de, marketlerden kastım hani Türkiye gibi değil de hani PC tarafına satmam lazım ki para kazanayım. Daha da fazla para kazanayım. Çünkü şirketin amacı daha fazla para kazanmak. O yüzden hani Sony'nin bu şeyi şaşırtmadı beni. Zaten belliydi geleceği bu tür şeylerde. Ben sadece şunu merak ediyorum. Yurt dışındaki adam artık playstation Xbox arasında kaldığını tercih neye göre yapacak? Şimdi şöyle bir şey var. Exclusive bitmiş, yani zamanla bitecek olsa da var aslında. Çünkü şöyle bir var. PC'ye 6 ayda gelecek ama Xbox'a bazıları gelmeyebilir. Belki bir sene sonra gelebilir. Mesela PC'ye 6 ay sonra getirir. Belki PC'ye 1 yıl sonra getirir. Bir o kısım var. İki, performans. Tabii ki de performans kısmı var. Hani iki konsol arasındaki performans değişebilir. Hani Xbox tarafı daha güçlü bir konsol yaparken playstation tarafı daha ucuz bir konsol yapabilir. Tam tersi olabilir. El konsolu yapacak playstation 6, belki o ilgi çekebilir insanları. Onun dışında tabii ki de senin kütüphanen, yani kütüphanen olayı var. Yani şey kütüphane olayı var, hani kütüphaneden kastım. Steam gibi düşünün abi. Senin burada mesela diyelim ki 100 tane oyunun var. Sen o 100 tane oyunu geride bırakmak istemiyorsun. Mesela özellikle Xbox'ın en büyük kaybı o oldu. playstation 4 döneminde insanlar dijital kütüphanesini kurmaya başladığında en önemli jenerasyondu. Çünkü insanlar hani kütüphanesini ilk defa kurmaya başlamıştı. Sen şimdi artık insana şey diyemiyorsun. Gel Xbox'a geç diyemiyorsun. Çünkü adam diyor ki abi benim burada 200 tane oyunum var. Arkadaşlarım burada. Kurulu düzenimiz var ya diyor. Achievement diyor. Trophy diyor. Yani bak platin demişim ne güzel diyor. Niye sana geleyim? Hani herife çok iyi bir şey vermen lazım. O yüzden hani insanları geçirmek de zor. İnsanlar çok değişmeyecek ama işte zaman gösterecek bazı şeyleri. Onu bir göreceğiz o kısımda. Hangi şeyleri etkileyecek, ne etkilemeyecek. Ama böyle. Şu anda şeyimiz böyle. Birinci haber bu. İkinci haberde Microsoft tarafından geldi. Contraband diye bir tane bir oyun vardı. Just Cause'un yapımcıları tarafından yapılan. İptal oldu. Zaten bir önceki bu hani iptal olma açıklamalarında ben açıkçası Contraband'in de iptal olacağını düşünüyordum. Çünkü Contraband'i ilk tanıttıklarında yani 2021'de tanıttılar. Ondan sonra hiç konuşulmamıştı Contraband. Hani hiç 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 konuşulmamıştı. Konuşulmadıktan sonra şey dedim, hani bir şey gösterilir falan diye düşünmüştüm. Bir şey gösterilmiyorsun zaten. Bir koku var abi orada hani şey konusunda. Bazıları yani o oyunu bazıları o kadar duymamış ki birisi Twitter'da şey yazmış. Microsoft oyun iptal edebilmek için götünden oyun uydurmuş yazmış. Hani <laughs> millet o kadar duymamış oyunu yani, düşün. Millet o kadar haberi yok oyundan. Bu da işte şeyin başarısızlığı. Ya orada da diyorum ya, Microsoft tarafında özellikle Ben oyun tarafında, oyun dediğimde hani üçüncü parti stüdyolara oyun yapımı tarafında çok büyük hataların olduğunu düşünüyorum. Çünkü iptal edilen oyunlara bakıyorsun ve sadece hani üçüncü parti değil, first party'de de mesela Forza'lar bilmem neler ya yeterince güzel yönetilmiyor bence stüdyolar. Ya stüdyoların kendisi iki sorun var. Bir, Microsoft stüdyoları düzgün yönetemiyor. İki, stüdyolar kendini düzgün yönetemiyor. Hani Perfect Dark bunlardan birisi. 343 Halo'yu yapan stüdyo bunlardan birisi. Forza serisi bunlardan birisi. Yani bunların hepsi inanılmaz potansiyeli olan, hani hadi Perfect Dark'ı attım. Onlar yeni stüdyoydu, yapamadılar diyelim. Yani Forza'yı yapan ekip, yani Motorsport'u yapan ekip, Forza Motorsport 7 çok kötü bir oyun. Bu nasıl çıkardılar o haliyle? Şey tarafına bakıyorsun. 343'ye bakıyorsun, Halo Infinite çok kötü. Yani sonradan toparladılar ama sonradan toparladılar. Yani çok eksik çıkmış bir şeydi. O yüzden hani yok, Forza Horizon farklı. Forza Horizon kendisini düzgün yönetebilen tek stüdyo bu arada. O Playground Studios, onlar farklı. Şimdi bir Forza Motorsport ve Forza motorunu, hani onların üzerine kurulduğu motoru yapan ekip var. Onlar şey ekibi, Turn 10 diye bir ekip. Bir de Playground var. Onlar da o motoru kullanıp Forza Motorsport'u yapan, daha arcade'imsi oyun yapan ekip. O ekip şu anda Playground'u yapan Fable yapıyor ve bununla bu arada Fable'ı Microsoft yaptırtmıyor. Bu adamların yıllardır istediği bir oyun IP'si o. Hani Fable çok ünlü bir IP'dir. Microsoft'un sahip olduğu Rare'le beraber, pardon Rare demişim, şeyle beraber Molyneux'un stüdyosunu aldığında o Horizon'ı yapanlar zaten o IP'yi yıllardır istiyordu. Adamlar en sonunda hani artık Forza Horizon 3'ü yaptılar çok güzel, 4'ü yaptılar çok güzel, 5'i yaptılar çok güzel. Microsoft da sonunda tabii ki de yapın dediler. Bütçe verdiler, yapıyorlar ve şu anda da hani yıllardır o oyunu yapıyorlar. Ben Fable'ı çok bekliyorum. Fable mesela iyi olmasını çok istiyorum ben. Fable'ı çok severim ben. Ama işte dedim ya, Microsoft'tan mesela şu andaki en büyük sıkıntısı bence hani bir, stüdyolar kendini iyi yönetemiyor. İki, şey yapamıyor. Yani olmuyor abi. Olmuyor yani stüdyolar içinde hani ne Microsoft yönetimi sağlayabiliyor, firmalar da kendi içinde sağlayamıyor. O da büyük bir problem. Ya mesela bak Tencent'in stüdyolarına bak. Tencent'in de çok stüdyosu var. Tencent hiç kafalarına vurmuyor o stüdyoların ama hepsi iyi çalışıyor. Hani şeye bakıyorsun, GGG'ye bakıyorsun, Path of Exile'ı bir şekilde iyi yapıyorlar. Hani tamam sıçtıkları noktalar ama iyi gidiyor. Riot'a bakıyorsun, muazzam gidiyor herifler. Tabii ki de hani batırdıkları noktalar ama hayvan gibi iyi gidiyor. Şey tarafına bakıyorsun, yani Tencent'in ekiplerine bakıyorsun, düzgün yönetiliyor. Diğer tarafa bakıyorsun, Sony ve Microsoft'ta şu anda öyle bir sıkıntı var. Aldıkları stüdyoların hiçbirinden nem alamadılar. Ve hiçbirinden. Hani bir dönem şey yaptılar ya, iki taraf paso bir satın alma yaptı. Hani böyle bir delirdiler iki tarafta. Aldıkları bir tane stüdyo bir boka yaramadı iki tarafında. Çok enteresan. Hiçbir şey işe yaramadı. Sony Bungie'yi aldı, elinde patladı. Bir tane stüdyo kurdu birisiyle beraber. Onların oyunu iptal oldu. İşte Microsoft şeyi aldı. Ya birçok firma aldı. Birçok firma şey yaptı. Bethesda'yı aldı. Bethesda'da çok başarılı olamadı şu ana kadar. Hiçbir artılarını görmediler aldıkları <laughs> stüdyolardan. İki tarafta yani. PlayStation tarafında en iyi alım Insomniac Games. O da işin en komik tarafı, Insomniac da eskiden PlayStation, yani eskiden PlayStation Stüdyosu değil de PlayStation'a çok yardım eden bir stüdyoydu. Onlar PlayStation'da kavga etti.
Microsoft tarafına geçti. Muazzam güzel bir oyun yaptılar, Passion Project. Ondan sonra ama oyun böyle o kadar satmadı. Yani çok güzel bir oyundu ama hani o kadar satacak da bir oyun değildi bu arada. Sunset Overdrive yaptılar. Bence çok güzel bir oyundur bu arada. Ama hani o kadar satacak bir oyun da değildi konsept olarak. Abi herifler ondan sonra Microsoft o kadar satmayınca bunlara siktir çekti. Bunları siktir çektikten sonra herifler PlayStation tarafına bir gitti. Bir gaza basmaya bir başladılar. Müthiş çalışıyorlar oğlum. Herifler yani bir inanılmaz hızlı oyun çıkartıyorlar. Hani 2-3 senede bir oyun çıkartabiliyorlar. Muazzam bir yetenek bu. Yani şu anda oyun yapımları 4-6 seneye çıkmışken 3-4 sene veya 2-3 senede oyun çıkarabilmek müthiş bir hız. Adamlar paso oyun çıkartıyor. Paso banger oyun çıkartıyor. Tutan oyun çıkartıyor. Ve yani inanılmazlar herifler. O yüzden hani yani Microsoft'un kaybettiği ve hani Sony'nin en iyi kazandığı stüdyo şu anda Insomniac. Müthiş herifler ya. İnanılmaz herifler yani. Böyle oyun şeylerinden bu. Ağustos'ta asıl. Yani Ağustos'u dedim yani önümüzdeki 2 haftada biraz daha kokular gelmeye başlayacak arkadaşlar. Şey gelecek. Biraz daha böyle bir oyun böyle sızıntıları, kokuları gelmeye başlayacak.